yirmi altı Ocak Pazartesi saatlerimiz on ikiyi gösteriyor. Bizler günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Değerli izleyenler, metal patronlarının sendikası MESS, Birleşik Metal-İş Sendikası üyesi işçilerin yirmi dokuz Ocak'ta başlayacak olan grevini engellemek için antidemokratik yasalara sarıldı. Sendika üyesi olmayan kapsam dışı personelden alınan imzalarla bugün ve yarın sekiz fabrikada grev oylaması yapılacak. Birleşik Metal-İş Genel Sekreteri Selçuk Göktaş şimdi telefon hattımızda, kendisiyle bu durumu değerlendireceğiz. Selçuk Bey merhabalar.
Merhaba.
Evet, e, MESS'in grev oylamasını yapılma, e, yapmak istemesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani MESS bu grev oylamalarıyla ne hedefliyor olabilir?
Ben öncelikle Birleşik Metal Sendikası'nın e, adına bütün izleyicilerimizi, dinleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum. Tam da sizin söylediğiniz gibi bugün e, bu ülkedeki antidemokratik yasalara sığınılmıştır. Neden antidemokratik yasa? E, bugün metal işçileri, metal işçileri kendilerine yasadan doğan haklarını kullanmaktadırlar. Yani grev hakkını kullanmaktadır. Ancak ne yetki sürecinde ne de grev sürecinde hiçbir dahli olmayan, hiçbir dahli olmaması gereken kapsam dışı personeli bu sürece dahil ediyorlar. Bu yasadan kaynaklanan bir antidemokratiktir. Kapsam dışının biz haklarını genişletebilmek için MESS'e teklif verdiğimizde işverenler kapsam dışının haklarını engellemek için yasadan doğan haklarını engelliyorlar. Ama burada tam tersine kapsam dışı personeli <clears throat> metal işçisinin iradesini engellemek için de kullanıyorlar. Sonuçta bu toplu sözleşmeden kapsam dışı personel yararlanmayacak. Sonuçta bu toplu sözleşmenin kararını işçiler aldı. Yani grev kararını işçiler aldı. Ancak işçilerden imza toplayamayan işveren e, kapsam dışı personelden imza toplayarak e, yasanın o antidemokratik yanına sığınarak grev oylamalarına başvuruyor. Bu bizim kabul edeceğimiz bir şey değil. E, sonuçta metal işçisi kararını vermiştir. Kararını vermiştir. Tekrar bir oylamanın yapılması başlı başına bir antidemokratikliktir. Ayrıca kapsam dışının hakları açısından baktığımızda, anayasal hakları açısından baktığımızda kapsam dışılarında üye olma hakkını engelleyen yine işverendir. Şimdi hem işveren kapsam dışının sendikaya üye olma hakkını engelleyecek, hem de bu süreçte işçilerin üzerine baskı unsuru oluşturmaya çalışacak. Burada kapsam dışının dikkat etmesi gereken bir şey var. Bir kere hem kendi onurlarıyla oynatmayacaklar kapsam dışı e, çalışanlarımız. Çünkü işverenin e, çıkarları doğrultusunda davranış demek ya da zorla o noktaya e, götürülmesi demek e, kesinlikle onların onuruyla oynamak demektir. Ayrıca orayı kullanarak işçilerin onuru ve gururuyla da oynamayı önlerine koymayacaklardır. Biz bu meseleye böyle bakıyoruz. Bundan dolayı da kapsam dışının dan alınan imzayla grev oylamalarının yapılması başlı başına bir antidemokratikliktir. Bu anlamda işletmelerde baskılar yapılıyor.
Peki,
Ee, bunu görüyoruz, biliyoruz. Bu bildiğimiz de bir şeydi. Sonuçta bizim e, öngörmediğimiz bir nokta değil ama şunu herkes çok iyi bilmek zorunda. Özellikle sermaye açısından, MESS açısından söylüyorum. Metal işçisi gerektiğinde bedel ödemeyi göze almış, bedelle ödetmeyi göze almış bir e, noktadadır ve biz sendika olarak da bu yapıdayız.
evet, e, öte yandan baktığımızda yirmi dokuz Ocak'ta da greve çıkacak metal işçileri.
Evet.
Hazırlıklar nasıl sürüyor? Nedir son durum? Onu da aktarabilir misiniz bizlere?
Yani bizim hazırlıklarımız e, grev kararıyla birlikte on dördünde aldıktan sonra gerek eğitimlerimizde gerekse e, iş yeri toplantılarımızla devam etti ve devam ediyor. Yani ikinci parti e, grev e, ve çıkacak e, iş yerlerimizle de ilgili eğitimlerimiz devam ediyor. Bu hazırlıklar sürüyor bizim ve sürmeye de devam edecek. Ancak ilk etapla ilgili zaten bu hazırlıkları tamamladık. Sadece bu yasanın antidemokratikliği kullanılarak e, grev oylamalarına yönelik bir çalışma var. İşverenlerin baskısı ve çalışması var. O grev oylamalarından da sonuç göreceklerdir ki kapsam dışı dahi e, greve evet.
Evet, e, Selçuk Bey çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyenler, sıradaki haberlerimize devam edelim.